Merhaba arkadaşlar, Turkish Gaming'de bir video daha beraberiz.
Oo.
Ben Berkay. Bu yanımda Egemen var. Bildiğiniz gibi bin abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, hatta binden yaklaşık otuz abone fazlayız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Daha kanalı kuralı bir yıl olmadı. Hatta en kötü dört ay oldu. Ama biz bir abone olduk. Şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz. Desteklerinizle. Sizi seviyoruz. Yani biz bu işe başlarken kesinlikle düşünmüyorduk yani bin abone olacağımızı. Siz, sizin sayenizde hepsi. Tekrar teşekkür ediyoruz. bin abone özel.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> bin abone özel.
Evet.
<laughs> bin abone özel texture packlerimizi ve skin packlerimizi paylaşacağız. Onları da bu onları da onları da <laughs> onların da linkini bu videonun altında bulabilirsiniz.
Ee, merhabalar arkadaşlar, ben Egemen. <laughs>
Ee, gördüğünüz gibi zaten bu videoyu da Camtasia ile çekiyorum.
Arkadaşlar sevinçliyim de böyle.
Onların onların da linkini <laughs>
Tabi tabi, he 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 he, tabi tabi tabi. G G.
bu videonun altında bulabilirsiniz. Yakında hayranlarla açlık oyunları da yapacağız. Bunu da belirteyim. O zaman Turkish Gaming'de bir video daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın.